Narsistik özellikler taşıyan biriyle yakın bir ilişki yaşayan insanlar, çoğu zaman son derece yıpratıcı bir durumla karşılaşırlar. Ne kadar çabalarsan çabala, ne kadar ilerleme kaydedersen kaydet, asla yeterli görünmezsin. Takdir kısa süre, övgü hemen küçümsenir. Beklentiler sürekli değişir. Bu, kişinin bir hedefe ulaştığında hedefin yeniden tanımlandığı bir döngüdür. Bu davranış biçimine Moving Goalpost, yani hedef kaydırma denir. Narsistik ilişkilerde bu, kasıtlı bir manipülasyon yöntemine dönüşür. Amaç, karşı tarafı duygusal olarak dengesizleştirmek, bağımlı hale getirmek ve narsistin kendi benlik değerini korumaktır. Bilgi Köprüsü'ne hoş geldin. Hedef kaydırma terimi aslında spordan gelir. Oyun sırasında kale direklerini yerinden oynatırsan, gol atmak imkansız hale gelir. İnsan ilişkilerine uyarladığımızda bu, bir kişinin başarı, doğruluk ya da kabul edilme ölçütlerini sürekli olarak değiştirmesi anlamına gelir. Sonuç olarak diğer kişi hiçbir zaman hedefe ulaşamaz. Çünkü hedef artık aynı yerde değildir. Sağlıklı ilişkilerde beklentilerin değişmesi doğal olabilir. Hayat koşulları, deneyimler veya ihtiyaçlar zamanla farklılaşabilir. Ancak narsistik hedef kaydırma bu tür doğal bir değişim değildir. Burada amaç adalet, gelişim ya da karşılıklı anlayış değil, güç dengesini tek taraflı korumaktır. Narsist, kontrolü elinde tutmak için oyunun kurallarını değiştirir. Bu davranışın kökeni narsistin psikolojik yapısında gizlidir. Dışarıdan kendine güvenen, kibirli ya da güçlü görünen birinin içinde aslında son derece kırılgan bir benlik vardır. Bu benlik dışarıdan gelen onay ve hayranlığa bağımlıdır. Narsist kendisini güçlü hissetmek için üstünlük duygusuna ihtiyaç duyar. Ne zaman bir başkası başarı gösterse, yakınlaşsa ya da eşit bir konuma gelse, bu durum narsist için tehdit oluşturur. Çünkü eşitlik, onun içsel düzeninde kontrol kaybı anlamına gelir. Bu tehdidi savuşturmak için hedefleri değiştirir. Dün yeterli olan şey bugün yetersizdir. Dün övülen davranış bugün değersizdir. Böylece narsist her zaman bir adım önde kalır ve karşısındaki kişi ne yaparsa yapsın, onun gölgesinde kalır. Romantik ilişkilerde bu durum genellikle en yıkıcı biçimde yaşanır. Narsist partner, ilişkinin başında her şeyin mükemmel olacağını, sadece senin tırnak içerisinde biraz değişmen gerektiğini ima eder. Sen değişir, uyum sağlarsın ama o zaman yeni bir talep gelir. Daha çok zaman ayırman, daha anlayışlı olman, daha az konuşman, daha fazla sabırlı olman gerekir.
Her seferinde huzur ve onay vaat edilir. Ama bu vaat hiçbir zaman gerçekleşmez. Sonunda kişi kendini sürekli olarak yetersiz, suçlu ve eksik hissederken bulur. Narsist ise bu dinamik sayesinde hem kontrolü hem de üstünlük hissini korur. İş yaşamında da benzer bir tablo görülür. Narsistik bir yönetici çalışanını önce över. Ardından ondan beklediği hedefleri açıklar. Çalışan bu hedefleri başarıyla yerine getirdiğinde beklentiler bir anda değişir. Artık o başarı zaten olması gereken şeydir. Hatta çok da önemli değildir. Çalışan hiçbir zaman tam olarak takdir edilmez. Başarı hep bir adım öteye taşınır. Bu şekilde çalışan sürekli bir tedirginlik ve belirsizlik içinde tutulur. Narsist yönetici ise kendisini tartışmasız bir otorite konumunda görür. Çünkü hiçbir zaman gerçekten tırnak içerisinde eşit bir konum kabul etmez. Tartışma ve iletişim durumlarında da narsistik hedef kaydırma oldukça yaygındır. Narsist biriyle bir konuyu konuşurken, eğer onu mantıklı bir şekilde çürütürsen, konuyu aniden değiştirir veya sözlerini öyle yeniden şekillendirir ki asla haksız duruma düşmez. Bu, herhangi bir sağlıklı tartışmayı imkansız hale getirir. Gerçek bir çözüme ulaşmak mümkün olmaz. Çünkü narsist için amaç çözüm değil, üstünlüğü sürdürmektir. Karşı taraf ise her seferinde haksız, eksik veya yanlış anlayan kişi konumuna düşer. Zamanla bu durum, kişide yoğun bir çaresizlik ve yorgunluk hissi yaratır. Bu davranış biçiminin psikolojik etkileri derindir. Sürekli değişen hedefler karşısında kişi, kendi algısına ve yargısına güvenini kaybeder. Ne kadar çabalarsa çabalasın, asla yeterli olmadığını hisseder. Bu durum uzun vadede özgüveni aşındırır, kişiyi duygusal olarak tükenmiş hale getirir ve bağımlılık ilişkisi yaratır. Narsist bu sayede kontrolü elinde tutar. Çünkü diğer kişi onay ve güven arayışında artık kendi içsel ölçülerine değil, narsistin keyifli kurallarına göre yaşamaya başlamıştır. Narsistik hedef kaydırmanın en sinsi yönü yavaş ilerlemesidir. Başlangıçta talepler makul ya da anlaşılabilir görünür. Ancak zamanla kişi fark eder ki ne yaparsa yapsın sonucun değişmediği bir döngünün içindedir. Her adımda yeni bir koşul, yeni bir eleştiri, yeni bir yetersizlik ortaya çıkar. Böylece kişi farkında olmadan oyunun içine hapsolur. Psikolojik açıdan bu davranış narsistin savunma mekanizmasıdır. Eşitlik, yakınlık veya zayıflık hissi onun için tehdit oluşturur. Hedefleri sürekli değiştirmek, kontrolü elinde tuttuğu hissini verir.
Bu davranış, narsistin kendi içindeki kırılganlığı gizlemesine yarar. Ancak karşı taraf için son derece yıkıcıdır. Çünkü her defasında biraz daha güç kaybeder, biraz daha kendinden uzaklaşır. Bu tür bir manipülasyonla baş etmenin ilk adımı onun farkına varmaktır. Kişi sorunun kendisinde olmadığını anlamalıdır. Yetersiz değildir, başarısız da değildir. Sadece kuralları sürekli değiştirilen bir oyunun içindedir. Gerçek çözüm, hedefleri takip etmeyi bırakmaktır. Bunun yerine kendi ölçütlerini korumak, sınırlarını netleştirmek ve kendi içsel doğrularına sadık kalmak gerekir. Tartışmaların nereye gittiğini fark etmek, yazılı veya somut anlaşmalar yapmak ve gerektiğinde iletişimi sınırlandırmak, duygusal dengeyi yeniden korumada önemli adımlardır. Özünde narsistik hedef kaydırma, güç, kontrol ve üstünlük arzusunun bir yansımasıdır. Bu davranışın ardında başkalarının başarılarını, fikirlerini veya değerini tehdit olarak algılayan kırılgan bir benlik vardır. Narsist için karşısındaki insanın tırnak içerisinde kazanması kabul edilemezdir. Çünkü bu durum kendi üstünlük fantezisini tehdit eder. Oysa gerçek güç, sürekli değişen kurallara uymakta değil, kendi oyununu oynamayı bırakmakta yatar. Bir noktadan sonra kişi fark eder ki bu yarış aslında sonsuzdur. Kazanmanın yolu hedefe ulaşmak değil, hedefin yerini sürekli değiştiren sistemi terk etmektir. Gerçek özgürlük bu manipülasyonu fark ettiğinde başlar. Narsistin içsel boşluğunu doldurmak senin görevin değildir. Onun kurallarına göre yaşamayı bıraktığında kendine ait değer duygusunu yeniden bulursun. O zaman artık hiçbir hedefin yerini değiştirseler bile sen kendi merkezinden sapmazsın. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.